Ne var şimdi burada? GPS mi? Ananı siktim senin.
Yapma ya. Ne?
Dur sana GPS takacağım. Bekle, hareket etme. Yok, takamıyorum. GPS. Open map desem. Hiçbir işime yaramayacak galiba bu GPS. Glass bowl. Boş iş. Plastic scrap. Boş iş. Kanka kalk şuradan. Kitlerim seni ha geri.
Kapıyı elle açıyoruz değil mi lan? Ha, tamam.
Aha, notepad. Boş. Tongue Grew Pliers. Ha şey, İngiliz anahtarı. Yok, kurbağacık, maymuncuk. Tamam, boş işler bunlar.
İngiliz anahtarını alalım mı lan? Niye almıyorum?
Aha, cannabis buldum, ver. Standart lock. 5 tane. Ben bunu alayım, bir yerleri kilitlerim. Aa dur la. Mesela şu. Aa, unlock diyor. Bu kapı kilitli.